Oğlumdan yana yüzüm gülmedi. Ama sen çok başkasın. Yaşadığımız onca şeye rağmen bana hiç sırtını dönmedin. En ufak bir saygısızlık görmedim senden.
Baba Adem de böyle olsun istemezdi. Emin ol.
Sen niye ayaktasın bu saatte? Hı?
Çocuklar baba. Mustafa'nın çocukları. O kadar çok endişeleniyorum ki onlar için. Orada bir başlarına kaldılar. Ne kadar korkmuşlardır kim bilir.
Çocuklar çok dirayetlidir biliyor musun? Bir şekilde başlarının çaresine bakarlar. Endişelenme. Anneni kaybettiğimiz vakit kucağımda iki çocukla öylece kala kaldım. Evet, halanız başınızdaydı. Bakıcılar vardı. Ama işte ana başka bir şey. Yokluğunu hissetmeyin diye, güvensiz büyümeyin diye çok çabaladım. Ama beceremedim. Ne seni mesut edebildim, ne de hayta Adem'i adam edebildim.
Kendine haksızlık etme rica ederim. Annem yanımda olsun isterdim elbette.
Hı?
Ama benim çocukluğuma dair en ufak bir kötü anım yok.
Sahi mi?
Sahi. Ben yaşadığım bunca acıya rağmen hala ayaktaysam. Senin sayende baba. Ben küçükken sürekli düşüyordum, hatırlıyor musun?
Hı hı.
<laughs> Ama durmadan düşüyordum. Evde, sokakta. Uyurken yataktan düşüyordum. Sen artık çok bıkmıştın tabii, kızıyordun bana. Ben bile isteye düşüyormuşum hep, biliyor musun? Çok sonradan fark ettim tabii.
Bile isteyeyim.
Hı hı. Sen elimi tut istediğim zamanlarda. Sana şımarmak istediğim zaman. Seni özlediğim zamanlarda düşüyordum hep.
Annem yoktu ama babam vardı benim. Kocaman dağ gibi güçlü babam vardı. Elimden tutup kaldıracağını hep biliyordum. Baba, Mustafa öldüğü zaman da o zaman da öyle oldu. Benim içim taş oldu. Ne yapacağımı bilemedim. Böyle kala kaldım. Sonra sen geldin. Sen benim elimi tuttun. Ben bıraktım kendimi. Babam geldi dedim. Babam kaldırır şimdi beni düştüğüm yerden. Sen hala benim o güçlü dağ gibi babamsın. Benim babam Galip Payidar. Öyle kolay kolay yıkılmaz. Her şeyin bir çaresini bulacaksın sen. Eminim ben.
Bulacağım. Bulacağım.
Dur, giremezsin.
Monsieur Pierre'le görüşeceğim.
Kapıda bekle.
Girerken üstümü aradılar. Nasıl bir çılgın sizi kendi evinizde öldürmeye kalkışabilir?
Daima sonunu düşünmeden davrananlar oluyor. Basit bir önlem. Sizi sabah sabah buraya getiren şey ne?
Dün gece yaşadığınız menfur hadiseyi duydum. Geçmiş olsun demek için geldim.
Sizin adınıza düşünüyorum da bir Fransız delegesinin kendi makamında başına böyle bir şey gelmesi diplomatik olarak bir felaket. Umarım Lübnan'daki yüksek Fransız komiserinin bu durumdan haberi olmaz.
Belki de siz bu iğrenç saldırıyı kim yaptı biliyorsunuzdur.
Sizi o kadar iyi anlıyorum ki. İnsanın canıyla, hatta bazen candan daha yakınıyla tehdit edilmesi uykularını kaçırıyor. Değil mi? Ben kendi canımdan çok sevdiklerime zarar verilmesinden öfkelenirim. Monsieur. Efnan'dan uzak durun. Bu şehir size dün gece gösterdi ki sizin için yeterince güvenli değil.
Siz beni tehdit ediyorsunuz.
Açıkça mesaj veriyorum. Can damarına basılmış bir Türk'ün öfkesini görmek istemezsiniz. Yeterince anladığınızı düşünüyorum.
Çok ağır ödeteceğim bunun bedelini. Can evinden vurmak, yakınına girmek ne demek göreceksin. Bu şehrin altının üstüne getireceğim.